Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Bakayım şu kameradan nasıl gözüküyor. Evet. Tahmin ettiğiniz gibi Reşko'nun çatısındayız. Yunus burada. Recep bugün bizlerle yok. Ona da selam olsun. Recep, Yunus ne haber?
Merhaba.
Yavaş bir şey izleyeceksin.
İyi abi, sen nasılsın? Hoş geldin.
İyi vallahi. Ne yaptınız? Ne ettiniz? Bayağıdır gelmiyorum.
İyi abi. Bayağı kuş alıştırdık.
İyi yaptın.
Bir tane de kaçağımız var. Ayağın uğurlu geldi abi.
Evet arkadaşlar. Bir tane de şurada beyaz indi. Bacanın hemen yeşil bacanın üstünde gördüğünüz gibi. Kanatları eksik, kelebek mi anlayamadık tam olarak ne olduğunu. Bakacağız şimdi. Birazdan gelsin. Büyük ihtimalle kelebek kuşu. Uçuşu kelebeğe benzetiyor. Ne yapıyorsun? Vakit namazlarını kaçırmıyorsun.
Her zaman abi.
Tamam kardeşim benim. Allah kabul etsin.
Seni de bekleriz abi her zaman.
Ben de elimden geldiğince gelmeye çalışıyorum. Bakalım arkadaşlar gelecek mi kuş? Şöyle bir yakınlaştırayım göreyim şimdi. Görmeyenler varsa merak etmesin. Bak şurada gördünüz mü?
Burada bak orada bir demir var ya, bir de şey yok.
Alttan gördünüz mü? Bak bıyıkları gözüküyor. Gelecek ya. Gel. Yunus bir su göstersen ona be. Yandı o, biliyor musun? Bak ben biraz kuştan anlıyorsam.
Abi şimdi nasıl göstereyim ona şimdi?
Suyu göster ya. Böyle elinde su var diye göstersin işte. Arkadaşlar kuş bence susuz. Gel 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 gel.
Bir buçuk saattir şurada karşı çatı.
Ha gördüm ben de ya.
Kanadı yarım.
Demirden gelemiyor ki. Demir çok kötü ya.
Abi korktu.
Suluğu çıkar, suluğu bak. Göster. Şu kümesteki suluğu çıkar, hemen gelecek. Yandı o hayvan, ben biliyorum ya. Göster ona suluğu. Bak. Görüyor musun oğlum oradan suluğu?
Net görüyor net. Bak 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 bak.
Ha geldi. <laughs> Ya ben var ya. Kuşçuluğun affedersin ama yanlış anlama.
Gel gel gel.
Kitapça ağzını yazdım da çıkartma. Arkadaşlar suluğu koydu, kuş geliyor bakın. Hele.
Bizimkiler nasıl gösteri yapıyor bak, görüyor musun?
He.
Gelin abi gelin, su var.
Hop o susuzluktan ölüyor. Ben biliyorum ya, kuşun halinden belli zaten. Yana yana su arıyor. Eser var o kuştan herhalde ya. Gel gel. Görüyor değil mi oradan suluğu?
Görüyor görüyor, baksana tribe girdi. Gel gel gel.
Biraz daha yandırsan onu, şuraya koysana üstte. Şişt, yansın onu, şuraya üstte koysana.
Şu koyayım ya.
Göster göster. Küçüğü koysana. Var mı onda su?
Var var.
Bak koy. Bir saniye göster ona.
Yanıyor hayvan ya. Arkadaşlar bugün sıcak gerçekten.
Aa geldi bak.
Geldi geldi ya. Ben sana söylüyorum. Susuz hayvan. Eserli bak. Ben sana dedim eserli diye.
Tutturursa gelir. Ama
Ne bu?
mesela değil mi? Kelebek.
Eserli ya.
Ha var kafalı.
Oha kaç saattir orada bekliyor. Bu muymuş o yani?
Burada da bir hareketli baksana.
Bu kuş makine ya belli zaten.
Hadi git suyunu içelim.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video biraz kesildi. Depolama alanım dolmuş. Kuş suyunu içti biz bu arada. Bu işlerle uğraşırken. Kuş rahat arkadaşlar. Kuşu yakaladık sayıyoruz. Biliyorsunuz benim çatıda yaptığım muhabbeti burada da yapıyorum. O kuşu yakaladık arkadaşlar. O kuşun kaçma şansı yok.
Buraya inen kuş ölüyor abi zaten. Kimse beklemesin. Şimdi geri gelecek diye.
Ne oluyor?
Buraya gelen kuş ölüyor ölüyor.
Neden?
Hemen yakalıyoruz abi. Geri gelecek diye beklemesinler yani. Al oğlum al.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ama çok da güzel bir dişi kelebek. Tam uçurmalık. Onu Yunus kafasını düzeltir.
Kafası düz onun ya. O uçtum maçlar abi. Yenmiyor mu?
Verirsen yer. Güzel bir dişi ama.
Abi yine suya mı gidiyor?
Yine mi suya gidiyor? Yok canım. Kümese gidecek bu sefer.
Yenme de hiç ilgisi yok ha.
Hmm. Ha, yakala ya. Sok kümese. Kuş kümese gitti arkadaşlar.
Hiç omzundan inmiyor.
Gördün.
Çok seviyorum.
Hı. Benim orayı buradan göstereyim mi? Getir bakalım nasıl bir şeymiş. Kaplan kelebek herhalde.
Kaplan kelebek. Marka yok. Arardım.
Ne yapardık?
Arardım.
Ararsın beş kuruş alırdı herkes.
Evet.
Tam senlik.
Pek kafada bir şey yok ya. Bunu revir, revire attık mı düzelir abi.
Düzelir ya. Evet.
Kanatları yarılmış ya.
Yani dün ya.
Kanatları yarılmış.
Her tarafımı yara ettin. Yürü lan şuradan.
Şimdi yakaladım.
Ha, o, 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 o. Ne?
Tamam abi. Şimdi yakaladım.
Dün de mi yakaladın?
Tabii canım.
Nerede?
Burada.
Dün de bir tane yakalamış. Ona da bakalım ne yakalamış. Ben de merak ediyorum. Bana da söyleme, sürpriz olsun bana da. Geri alayım kamerayı, bütün kuşları görelim. Ha, buradan mı göstereceğim? Ne olur, baskı mı? Kesin baskı.
Nasıl? Bak şu dolapçı yakalama.
Bir bak dur.
Şu dolapçı.
Dur bakacağım şimdi.
Şu.
Bunları çıkarıyor musun dışarı?
Çıkarıyorum. Birazdan çıkaracağım.
Ha, bunları şey yaparken dışarı çıkardığımız zaman onları da çekerim. Yakalamaları söylersin. Normal siz yakalamaları aşağıda. Aşağıda da yakalama var mı?
Yakalama var. Hepsinden yavru alıyorum ben. Adamlar geri bekliyor belki gelsin diye.
Ha, siz normalde yakaladığınız kuş satıyordunuz en son ben bıraktığımda.
Satıyoruz, yine satıyoruz.
Ama borsaya bildirmiyordunuz.
Ya.
Arkadaşlar şöyle biraz geniş açı alacağım. Şuradan şöyle çekeyim size. Benim oradan sıkılanlara gelsin en azından video olsun.
Geldi.
Dur içeri çekin bakayım. Kümesi merak ediyorlar.
Abi geri çıkarlar.
Geri mi çıkarlar?
Çıkarlar çıkarlar.
Açmayacağım bir daha sen bunları.
Açacağım bunları bir daha. E şunları salayım.
Arkadaşlar buradaki ben gelmeye neler değişmiş? Bu su burada duruyordu. Ben bayağıdır gelmiyorum buraya. Ne kadar oldu ben gelmeyeli?
Abi en az var ya altı ay olmuş.
altı ay değil mi? Bakın Recep buraya kümes yapmış. Üstüne de kalın yapmış. Kuşlar da buraya konuyor. Burada Mardin var. Mardin severler için Mardin'e de göstereceğim. Buraya kolon koymuş kardeşim benim. Müzik çalıyor sürekli. Şu müziği kapatsana istersen. Sen kapatabiliyor musun müziği?
Kapatıyorum bunu.
İstersen kapatsana. Telif melif yeriz. Telif atıyorlar da müzik çalıyor alttan.
Ha, olabilir.
Gördüğünüz gibi Recep'in bura havalimanı gibi. Bura açılmış. Burası normalde kapalıydı biliyorsunuz. Kümes buradaydı. Buraya da herhalde bir jandarma müdürlüğüne vermişler. Buraya bir arsa daire falan çıkacak herhalde. Öyle bir şey yapılacak herhalde. Öyle boş duruyor yani. Ee, güzelleşmiş yani burası. Burada Mardinler var. Burada uçurmalık kargalar var.
Değiştireceğiz yine ya.
Burada da malum dönekler var.
Dönekler var.
Dönekler uçuruyor musunuz Yunus?
Uçuruyorum tabii abi.
Kaç tane dönek var?
Valla sayıyı tam bilmiyorum da bir otuz tane vardır ya.
Bize izlettirebileceğin dönek var mı?
Var.
Ne var?
Mavi galacam var bir tane.
Dönüyor mu güzel?
Tabii.
Yakalar mıyız videoda?
İnşallah yakalarız ya. Her türlü yakalarız abi. Abi.
Sen ufaktan bir namazını kıl gel. Ondan sonra salalım.
Tamam, birazdan ezan okunacak abi. Ezandan sonra uçuracağım.
Su almıyor değil mi kümesler? Arkadaşlar burası böyle. Yani uzun zamandır da gelmiyorum. altı ay olmuş hemen hemen. Bunu ne zaman yaptınız ya buraya?
Burayı... O oradaydı abi normalde.
Ben biliyorum, geldiğimde oradaydı en son bıraktığımda.
Tabii. Ora...
Recep de buradaydı mesela, o da yok. Ben en son bıraktığımda.
O yok o. O Niğde'de abi. Onun sıkıntıları var. Buraya yaptık işte. Arkadan biraz dışarı çıktık. Alandan kazandık biraz.
Aa, genişlettiniz mi biraz?
Tabii tabii dışarıda bak buradan gözüküyor.
Ha doğru.
Çatının dışında kümes.
Gördüm gördüm, şuradan gözüküyor aradan.
Hı hı.
Ha, yer kazandınız.
Tabii tabii.
Süper lan.
Şimdi bu sandalyelerin olduğu yeri kümes yapacağız. Dönekleri oraya alacağım. Burada zaten uçanın haddi hesabı yok. Sayamayacaksın yani.
Niye bu kadar kuş yapıyorsunuz?
Düşman çok.
Ya olsun, yakalasın. Herkes birbirinin kuşunu yakala, eğleniyoruz işte ya.
Yok abi öyle bir şey yok. Benden yakalayamaz.
Bunlar ne? Hastalar mı?
Onlar biraz hasta gibi.
Aa, kuş oraya mı attın yakaladınız?
Ha, orada düzelir ya.
Hayrattık.
Tabii orada hep yem de var, su da var, ilaç da var.
Sizin kuşlarınız mı onlar normalde?
Tabii. Bunların hepsi alışkın. O da kendi yavru. Büyüdü orada.
Ha, beyaz bir süre orada mı duracak şimdi? Öyle mi yapıyorsunuz?
Onu aşağı indiririm ya. Aşağıda da salmaya atarım biraz.
Oğlum aşağıda güzel kuşlarım varsa salmayı niye atıyorsun ki? Yağ edersen kuşları.
Var. Abi böldük ya ikiye. Ortadan ikiye böldük.
Ne, ne, ne diye böldünüz?
Salmayı. Bu tarafta şeyler var. Güzel kuşlar var.
Evet.
Bu tarafta da yakalama, zart, zurt, satılacaklar falan.
Neyse onları çekeriz herhalde. Bir ben çekeriz dedim.
Çekeriz çekeriz.
Çocuklar merak ediyor bizi izleyenler.
Çekeriz abi. Merak etmesinler, çekeriz.
En azından yakalamaları gösteririz. Arkadaşlar bu video uçum kümesiyle gelsin istedim.
Videoları izleyip like atsınlar.
Yani hem de güzel oldu. Bir tane kaçak geldi. Hiçbir şey yoktu sabahtan beri. Biraz da serini bekledim video için. Benim şansıma Yunus'u da videoya başlama hadi iyisin dedi. Yine kuş geldi senin ekmeğin. Şimdi dönekleri çekelim. Bir sonraki videoda dönek videosu olsun. En azından buradan söyleyelim. Bakalım mavi döneği nasıl dönüyor Yunus'un. Bu videodan şimdilik bu kadar. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki gün dönek videosu gelecek. Öpüyoruz sizi. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Beğenin, takip edin abiler.
Amin amin diyen kullarını. Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Amin.